Sebep-i telif. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Yaprakla yağmurun aşkı mesela. Kim olsa serpilen coşturuyor bizi. İmreniyoruz başkalarının mahvına. Yağmur mahvoluyor çarparak. Kendini parçalıyor maşukunun açılan kıvrımında. Yaprak dirimle irkiliyor. Nazlı ve mağrur. Silkiniyor vuran her damlayla. Başkalarının aşkıyla yaşıyoruz. Bakıp başkasının başkayla kurduğu bağlantıya, aşka dair diyoruz. İlk anı bu olmalı. İlk önce damarlarımıza duyduğumuz çağıltısını uzak iklimlerin, kokusu gitmediğimiz şehirlerin önceden bir baş dönmesiyle kabarıyor hafızamızda. Sonra ayrılıklar düşüne dalıyoruz. Bize ait olan ne varsa uzakta. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Başkalarının düşünceleriyle değil. Üstümde yıldızlı gök demişti Königsbergli. İçerimde ahlak yasası. Yasa mı? Kimin için? Neyi berktir yasa? İster gözünü ovuştur, istersen tetiği çek. İdam mangasından içinde yasa varsa... Dur. Ne yapayım, özür dilerim bu. Bazı yerleri yanlış okuyorum.